Merhabalar, ben diş hekimi Aslıhan Akgül. Bugün Selin Hanım'a ofis tipi beyazlatma uyguladık. Selin Hanım da çok güzel sonuçlar aldık.
İlk kez diş beyazlatıyorum ve gerçekten çok memnun kaldım. Kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanabiliyor musunuz? Bir saat içinde dört ton kadar beyaz dişlere sahip oldum.
Şimdi bu işlem aslında çok basit bir işlem. Hiç acı verici değil. Sadece birazcık hassasiyet olma riski var.
Öncelikle Aslıhan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü dişlerim dört ton kadar beyazladı.
Selin Hanım'a beyazlatmadan önce diş taşı temizliği de yaptık ve sonrasında da beyazlatmamızı yaptık. Böylelikle hem sağlığı hem de estetiği elde etmiş olduk.
Öncelikle doktorlar olsun, çalışanlar olsun herkes çok ilgili ve güler yüzlü. Hepinize çok teşekkür ediyorum.